Herkese merhaba arkadaşlar. Solo oynarken nasıl otuz kişiyle birden mücadele ediliyor, nasıl toksik olaylar yaşanıyor, bunun için çektim bu videoyu. Bu videodaki her şey iki üç saat içerisinde yaşanmıştır. Wipe geldiği anda girdim. Herkese iyi seyirler. Ah lan, H S gitmedi. Neyse işte. Bir mala bağladım şu an. Diğer arkadaşı rushlıyor. Aynen. Bir mala bağladım orada. Aşırı iyi bir konuma ev attım şu anda. Su arıtma, market, her şeyin dibindeyim şu anda. Sınavdayım. Çok iyi. Aha öldü. <laughs>
Nice lan.
Lan Türkmüş. Oy güzel loot, güzel. Çok iyi. Ver kanka o taşları. Attığınız yorumları anında okuyup cevaplıyorum ve çok mutlu oluyorum gerçekten. Bu resme sığdıramadığım daha çok yorum var. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda olumlu olumsuz bütün düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoya devam edelim. Gel buraya.
Пожалуйста, нахуй.
<laughs>
Ну я тебе, вс- ну, блядь, хотя бы подними.
Hemen nick basıyorlar hemen. Ver bakayım o Python'ı. Öyle üst kata çıkıp sıkması değil. Evet, evet, güzel. Python'ın da canı az, büyük ihtimalle silah chest'inden buldular. Mermi bastılar hemen tezgah birden. Ne yapıyorsun kanka sen? Arkadaşlar başıma ne geldiyse artık şimdi başlıyor. Bütün toksik olayları yaşamaya başlıyorum.
Ya kaç tane S attınız Rivo'yla ya? Yarı otoymuş. Ha, geliyor arkadaşı. Beni gördü mü bilmiyorum ama bekleyeceğim, belki evdeki çıkar ondan önce. Görmemiş herhalde. Aynen, görse uzaktan vururdu. Yat oğlum aşağı. Hadi sen de çık. Ya <laughs> Allah'ım ya. Ne ara koydunuz alev taretini? Ah be, nasıl attı o iti? Lan. İlkini ıskaladım. Lan sıkıştım. Sıkıştım, zıplayamıyorum.
Nice, nice.
Hadi hadi. Eh. Bu ev deminki alev taretine öldüğüm ev bu arada arkadaşlar. Evi büyütmüşler hafiften.
Nice gameplay, да?
Kapıyı açtığına göre shotgun vardır aşağıda. Aynen, shotgun var. Soldan insem vurmayabilir belki, mermisini bitirebilirim. Sağdan atlarsam vurur. Hemen kapı açıyor. Aa, iki kapı da açık kaldı. Full open şu an. Canım yok ya. Ne yapsam? Zaten üstümde önemli bir şey yok, deneyeceğim. Mermisini bitirmeyi deneyeceğim. Hadi. Lan bit artık. Ay, bir tane daha vursa. Lan kaç tane mermi koydun ya? Full open'dı.
Ya diğerini biliyordum da yukarıda sandım ya. Duymadım onu. Eritim yapıyordu, durdu. Silah var. Beni biliyor. Ha, gördüm, ayağını gördüm. Aha. Ya hak. <laughs> O Thompson güzel. Oha oha. Ne alaka oğlum bu loot? Daha Wipe'ın birinci ikinci saati. Kaç K metal var? üç. Of. Elim ayağıma dolaştı şu an. Büyük ihtimalle bu su arıtmanın dibinde Clan Maze var. Bayağı kalabalık oynuyorlar. Onlardan birisi bu eritmeye gelmiş herhalde. Arkadaşlar bu arada videolarda izliyorsunuz keyifli bir şekilde ama tek seferde denemeyle olmuyor bunlar. Gerçekten bizim çoğu zaman başarılı olmamızın sebebi çok fazla deniyoruz. Yani deminden beri çok fazla going deep denedim. E O K ile D B ile katlamaya çalıştım. Hani gerçekten soloysanız çok zor. Umarım anlıyorsunuzdur. Ya siz nereden çıktınız? Biri gitti. Kaçacağım ya, hiç bakmayacağım bile. Çok yakınım eve zaten. Şşt. Of of. Biri yarı oto, biri Thompson. Nereden denk geldiniz ya? Ha bunlar benim komşu. Beni vuran komşuydu. Loot'u eve soktu mu sokmadı mı bilmiyorum ama bekleyeceğim. Hala çatışıyorlar. Ha geliyor. Ha loot bunda. Ah.
Burada da öldükten sonra evdeki tüm her şeyi yere atıp quit atıyorum. İlk defa videomu editlerken keyif almadım, yani kudurarak editledim. Bu videoyu paylaşmamın sebebi de modsuz sunucularda solo oynarken çektiğim zorlukları görmeniz içindi. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizin düşüncelerinizi de yorumlarda mutlaka bekliyorum. Herkese teşekkür ederim.